Evet, bugün size psikoloji kitapları önerilerinde bulunacağız. Gene güzel bir yerdeyiz. Dışarıdayız, halkın içindeyiz. Halkın içindeniz diyoruz ve başlayalım.
Başlayalım.
Evet, şimdi malzemelerimizde neler var?
Öncelikle İnsanın Anlam Arayışı kitabından bahsedeceğiz. Bu zaten çok kişi artık biliyor bu kitabı. Meşhur oldu. Bunun bir psikiyatrist yazmış. Öncelikle bunu söyleyeyim.
Biraz daha yüksek sesle bu tarafa doğru.
Tamam. <laughs> Tamam. Bunu bir psikiyatr yazmış. Tekrar gösteriyorum. İnsanın hayattaki anlam arayışından bahsediyor. Adı üstünde. Bu psikiyatrımız belli toplama kamplarına düşmüş ve gerçekten bu anıları, kitabın yarısında bu anıyı anlatmış. Ve bu anıların ardından da logoterapinin kurucusu olarak biliniyor. Böyle bir kısa özet geçeyim. Ve aslında Buğra'nın savunduğu şey şu: insanın ne kadar acı çekse bile hayatta tutan şeyin umut olduğunu söylüyor. Yani orada herkesin ailesi, yani ailesi giden, işte hiçbir şey kalmayan insanın bile ne kadar dirençli olabileceği ve böyle yaşama pahasına her şey yapabileceğini aslında fark edince şaşırmış. Mesela bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Sence insan gerçekten öyle bir anda hayatta kalmak ister mi?
Şimdi çok araya giriyorum bir dakika. Bu sorunu unutma. Şimdi bu az önce anlattığın şey bu kitapta mı vardı?
Evet.
Tamam. Diğer
Kısa geçelim.
kitaplarımızı da hemen tanıtalım mı?
Bence sonradan.
Yoksa ağır ağır mı?
Bence yavaş yavaş gidelim.
Bence de ağır ağır. Tamam.
En çok buna ağırlık vermek istiyorum.
Şimdi tamam.
Diğerlerinden kısa bahsedelim.
Sorun neydi?
Sorum, bu hayatta hiçbir şeyi kalmayan bir insan bile umutla yaşayabilir mi?
Ya bence herkesin gene bir şeyleri kalır. Hayattaki herkesin bir umudu olduğunu ben de düşünüyorum. Yani umutsuz, yani sıfır umutla hiç bir şey olacağını zannetmiyorum. Sıfır umutlu insan olmaz.
Ama işte ya orada çok güzel bir laf var. Yani insanın artık kaybedecek bir şey kalmadığında bile
Kaybedecek bir şeyin kalmaması ne demek? Öyle bir şey yok.
bütün ailesi, bütün şehri, yaşadığı yer,
Yok, kalır. Yaşadığı yer o atom bombası düştüyse zaten ölsün.
ama adamları alıyorlar ve artık buradasınız, kölesiniz, bitecek hayatınız.
Ha, o şekil.
Yani oradaki toplama kampında yaşadığı herkesle konuşuyor birçok kişiyle. Ve çok yani ilginç şekilde sağ kalıyor ve 9 günde bu kitabı yazıyor, bütün deneyimlerini. Yani çok gerçekten bu konu üzerine çabalamış bir insan ve şu lafı da beni etkilemişti. Hiçbir yemek yiyemiyorduk, işte su içemiyorduk.
Sadece işte bir paket sigara, hani o da böyle gardiyanlarla arası iyi olan alıyormuş. Ona rağmen dişlerimiz her andan çok daha sağlıklı ve güçlüydü diyor. Daha beyazdı diyor. Yani vücudun ve insanın psikolojisinin o verdiği savaştan bahsediyordu. Biz bu kadar kaos dolu bir dünyada ne yapıyoruz? Nasıl hayatta kalmaya çalışıyoruz? Basit bir şeyde yılıyor muyuz acaba?
Şimdi o toplama kampı olayı çok başka. O böyle hani ekstrem bir olay. Yani öyle bir zamanda bence insan umutsuz olabilir. O normal. Ama onun dışında güncel hayatta ben herkesin umudunun olduğunu düşünüyorum. Kötü bir zamanda da olanlara, umudu olanlara helal olsun diyorum.
Evet, çok zor bir şey. Buradan minik bir alıntı vardı. Sana ondan bahsedeyim.
Tamam.
Dostoyevski sevdiğini bir önceki videodan <laughs> biliyorlar. Biz de biliyoruz.
Evet.
Mesela Dostoyevski'nin bir lafını burada alıntılıyor. Beni korkutan tek şey çektiklerime değmeyecek olmaktır.
Ben bu sözü hiç beğenmedim.
Neden? Ben beğendiğim için çizdim.
Neymiş bir daha söyler misin?
Beni korkutan tek şey çektiklerime değmeyecek olmaktır.
Değmeyecek zaten. Yani bir şey olur. Bir şey uğruna bir savaş verirsin. Erişirsen o şeye artık senin gözünde zaten normalleşir ve başka bir şey uğruna gene bir şeyler çekmeye devam edersin. Yani insanı anlayamamış bir insanın düşüneceği şeyler bunlar. Yani ne? Mesela ben şimdi düşünüyorum. Mesela araba almak istiyorum. Ya işte ya şöyle olursa böyle olursa aldıktan sonra falan. Olacak. Yani sıkılacağım. Bak şöyle söyleyeyim. Bir zaman onu satın alabilmek için, onu elde edebilmek için çok uğraştığımız bir şeyden belli bir süre sonra kurtulmak için uğraşıyoruz. Anladın mı? Mesela ben bu telefonu çok seviyorum ya da bu cihazı yeni aldık. Ama bir süreden sonra bunlardan bir an önce kurtulmak ve değiştirmek isteyeceğim. Yani bu insanın tabiatında var yani. Ben böyle yorumladım.
Yani aslında
Ama Dostoyevski muhtemelen bunu ne zaman yazdı bilmiyorum ama hani herhalde bir olgun yaşında yazmıştır, erişkin yaşında.
olabilir.
Daha bir şeyler anlayamamış.
Olabilir. Yine burada Stoa'ya bağlayacağım. Çünkü yine içindeki bir alıntıyı Stoa diye işaretlemişim. Ölüm olmadan insan yaşamı da tam olmaz diyor. Burada.
Niye tam olmazmış? Çok havada bırakmış ya.
Ama hayır, yani şunu kastediyor işte, hani yaşamı, ya ölmekten korkmak ya da işte üzülmek, işte ne bileyim, hani ölen birinin ardından üzülüyoruz ama hani Stoa diyor ya, çok da üzülme zaten bu dünyaya ait değildin falan. Benim dikkatimi çeken buydu. Çünkü orada bile hani ben şöyle düşünüyorum. Stoa resmen olumlama, yani insanı iyi hissettirmek için yapılmış bir görüş diyebiliriz.
Bir sürü görüşten bir tanesi, evet.
Burada evet ya, burada bu adam da buna değindiği için benim ilgimi çekti. Bu bence çok o yüzden önemli bir kitap. Gerçekten öneriyorum. Çok duygu dolu ve içselleştiriyor. Yani empati kurmamıza yardımcı oluyor. Çok beğendim.
Tamam, bunu geç.
Zaten bu arada bunun yazarı Adler'den ve Freud'dan özenmiş. O yüzden bir sonraki kitabımız buna atıf yapan Alfred Adler'in Yaşamın Anlamı kitabı. Bu kitabın da aslında birçok içindekileri göstereyim hemen. Aile, ilk anılar, düşler, ergenlik, iş sorunları ve birey ve toplum gibi farklı konulara değinen çok dolu bir kitap. Bunu da önerilerimin arasındadır. Bir sonraki kitabımıza geçelim mi?
Geç.
<laughs> Çağımızın nevrotik kişiliği. Şimdi nevrotik ne demek? Sorunlu. Yani evet, yani sorunlu olan işte ya yetişmesine ya bir şeyde bilmiyorum.
Öyle mi?
Nevrotik kişiler de aslında bizim günlük hayatta karşılaştığımız tipler. Yani bizim şu anki bu işte kentleşmenin getirdiği, hızlı büyümenin getirdiği, işte nüfusun çok artışından dolayı karşımıza çıkan farklı kültür kapışmaları vesaire gibi şeylere ışık bence iyi Buğra. Tamam öyle yap.
Nasıl? Bir tık bir hareket veriyor mu?
İyi. Gel verdi.
Neyse tamam. Evet. Dur.
Neyse biz bunları fark ediyor bence.
Tamam.
Biz bunları nevrotik kişiler diyoruz. Bu da aslında günlük hayatta eğer yolda geçene öf bu da böyle işte şu da şöyle diyorsak bazen insanları anlamak için güzel bir kitap olabilir diye düşünüyorum. Mesela biz buraya geldik sahile.
Yani toplumda karşılaştığımız tiplemelerin daha iyi anlayabilmek için bu kitap mı diyorsun?
Evet kesinlikle.
Hadi ya.
Çünkü bu çağın kaosunu anlatıyor ve neden bu hale geldiğimizi, herkesin işte kendi içindeki sorunlarını. Mesela biz buraya geldik. Anlat istersen yani yer bulana kadar bir sürü tiple karşılaştık mesela.
Evet, çok enteresan bir durum. Ama yani çok da anlatacak bir şey bulamadım.
Tamam peki.
Tamam, bunu da geçelim.
Tamam, bir sonraki kitabımız Seneca'nın Mutlu Yaşam üzerine miydi? Evet.
Ben zaten Hasan Ali Yücel klasiklerini çok seviyorum. Yani ne okuyacağım diye düşünüyorsanız bir yerde bir Hasan Ali Yücel klasikleri gördüğünüz zaman bence okuyabilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü hiç boşa çıkan olmadı yani hani. En boşu bile bir hareketi vardı. Güzel kitaplardı. Klasiklerden vesaire.
Zaten Seneca Stoa'nın yine şey.
Seneca hep bana böyle kadın gibi geliyor biliyor musun?
Aa.
Yani ben hiç erkek Seneca ne olduğunu düşünmüyorum yani, ne bileyim. Hep aklımda böyle bir kadınmış gibi acaba. Öyle mi bilmiyorum.
Hiç ne yazık ki Stoa'da kadın hiç duymadım.
Evet.
Burada yine kendi görüşlerinden bahsediyor ama o zaman kısaca sana söyleyeyim. İşte bu Stoa'daki şey bu. Hayatta hiçbir şeye tam anlamıyla bağlanmamak en doğru davranış bunlara göre.
Evet. Şimdi kim var? Gerçi saymış mıydık bir araya?
Saymıştık bir önceki videoda, onu gerek yok.
Ha, tamam.
Mesela sen ne düşünüyorsun? Şöyle söylüyor. Eşine bile sarılırken tam işte hissetme hani.
Stoa korkakların işidir.
Neden böyle diyorsun? Ben çok seviyorum.
Çünkü bir şeyi hani çok anlam yüklediğin zaman ve hani o şey gittiği zaman hani böyle ortada yani üzülmemek için yani hani kendine bir savunma mekanizması olarak evet benim değildi zaten hani ben zaten evet sahiplenmiyorum falan muhabbetleri bence.
Üzülmemek için.
Bana öyle geliyor. Bir de mesela diyor ki şimdi kişiye göre de bakmak lazım. Marcus Aurelius ben inanmıyorum Stoacı olduğuna.
Zengin olan o muydu?
Evet, hükümdar değil miydi?
Evet, yani zengin ve çok eleştirilmiş.
Yani durumu olanın ne işi var böyle şeylerle?
Evet, çok eleştirilmiş.
Yani yok öyle bir şey. Durumu olan kişinin Stoa ile ne alakası var? Hadi Diyojen deseniz tamam diyeceğim. Adamın zaten bir şey yok. Adam onu düşünmek zaten zorunda.
Bir anlat istersen, belki bilmiyorlardır Diyojen'i yani.
Şimdi Diyojen, Sinoplu Diyojen. Yani çok biyografik kısımlara girmeyeceğim. Çünkü hatırlamıyorum. Ama komik hikayesi mesela ne var? Büyük İskender olayını zaten bilen biliyordur da hani çok bilinmeyen hikayelerden. Bir gün elinde el feneriyle böyle insanların suratına doğru gidip böyle inceliyormuş. Ne yapıyorsun dedikleri zaman da adam arıyorum falan diyormuş. Ya da ya neden önemli değil işte.
Neden arıyormuş?
İş olsun diye arıyor işte bence, ne bileyim bilmiyorum. Sonra başka ne yapıyor? Bir gün fıçıda yaşıyor.
Fıçıda yaşıyor.
Onun dışında neyi var? Bir gün mesela toplumda insanlara böyle felsefik bir şey anlatıyor. Kimse Diyojen'i takmıyor. Sonra dans etmeye, şarkı söylemeye falan başlıyor. İnsanlar toplandığı zaman da sopa çıkartıp onları kovalıyor işte.
Aynen.
Ancak böyle basit şeylerle ilgilenirsiniz falan filan diye. Öyle bir mevzusu var.
Doğru. Bir de onu şey diyebiliyorum. Sokakta dolaşıp dolaşıp insanlara sürekli hani akıl verip işte topluma faydalı olmaya çalışıyormuş.
Evet.
Yani buradan istersen bir alıntı bak. Keseriz buraları. <laughs>
Bakalım. Yok kesmeyiz. Mesela o halde bundan ne anlaşılıyor? Acılarımı bastırmaktansa sevinçlerimi dizginlemeyi tercih ediyorum.
Yani aslında demek istediği şu. Çok sevinme ki çok üzülmeyesin. Ben aslında kendim duygularımı kuvvetli yaşadığımı düşünen biriyim ve bence bu zor bir şey. Bu bizim toplumda çok var. Bizim toplum bence duygusal bir toplum ırk olarak.
Evet.
O yüzden bence bir yerde buna ihtiyaç var diye düşünüyorum.
Evet. Diğer...
Ben doğru buluyorum ya. Ben Stoa'yı gerçekten sıkılan insanların oturup Stoa okumasını teşvik etmek istiyorum. Çünkü kesinlikle Burak'ın dediği gibi korkakların işi ise de öyle <laughs> zor. Bu hayat zor.
Ya belki de değildir yani. Bence öyle.
Kaçamıyorsanız böyle yapın. Bence böyle yani. Resmen bir iç rahatlatma şeyi neredeyse diye düşünüyorum.
Yani böyle evet.
Yani 4 tane kitap önerdik. Göster sonunda.
Evet. En sonuncu kitabımız buydu.
Bunda ben daha çok ilgiliyim diye ben biraz konuştum bu şeyde.
Aynen, ben çok konuşmadım.
<laughs>
Bu var.
Yani arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Bunu hepsini açıkladık işte.
Bunları gerçekten hani özel seçtim. Tamam mı? Yani hatta yine Adler'in yine bir tane daha kitabı vardı.
Ne güzel. Sağ ol.
Bu aynı Payel Yayınları'nın bastığı kırmızı kapaklı İnsanın Doğası diye. O da çok güzel ama onu belki daha sonra tam şey yaptıktan sonra belki konuşuruz diye getirdim. Yani bunları okumak insanı rahatlatıyor bu kaosun içinde.
Bu Van Gogh'un köylüleri mi acaba ya? Kimin bu acaba?
Valla Van Gogh değildir de olabilir, bilmiyorum. Ve fiyatına bakar mısın? Arkada fiyatı yazıyor.
Evet.
Ne kadarmış?
24 lira.
24 lira. <laughs> 2020'de 24 liraya almışım. Evet.
Evet, bizden bu kadar. Diyecek bir şey var mı? Ekleyeceğim bir şey var mı?
Yo, ben çok konuştum zaten.
Tamam.
Sen bilirsin.
Tamam. Çok teşekkür ederiz dinlediğiniz için. Bugün böyle çift kamera oldu. Beğendiniz mi bilmiyorum. Bir de biz yorum yapılınca çok mutlu oluyoruz. Öyle bir durum da var. Yani fikirlerinizi söylerseniz çok mutlu oluruz. Tartışırız. Belki de yanlış konuşuyoruzdur. Yani yanlış konuşuyorumdur, bilmiyorum. Affola. Yanlış bir şey varsa. Kendinize iyi bakın.
Bir de kitap önerisi güzel varsa ben okuyorum, istiyorum.
Tamam, kitap öneriniz varsa da alalım.
Bekliyorum. <laughs> Aynen.
Görüşürüz.